Annene kaç kuruşluksun nasıl diyorsun ya? Bu kadar da nankörlük olur mu anaya? Bu kadının ne günahı var? Bu kadın ben görüyorum ki oturup kalkamıyor bile. İki gündür ağlıyor burada ya. Kaç gündür bekliyor sana ulaşabilmek için. Bir erkek annesine kaç kuruşluksun der mi? Sonra da namustan bahseder mi? Ne arıyorsunuz kardeşim siz de bunu?
İşte suç bizimki.
Ne arıyorsunuz?
Biz uğraşıyoruz.
Senin de on iki tane çocuğun varmış. Git diğer on birine sarıl ya. Hatice Hanım. Bırak istemiyorsa ne hali varsa görsün ya. Tamam İbrahim Bey, bağlandığın için teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok değişmiş.
Ben istemiyorum seni zaten. Ben anasına laf söyleyen hiç kimseden hoşlanmam.
Çok değişmiş.
Hiç ama.
Gerçekten böyle değildi.
Ha seni bırakırdı kaçardı başka kocaya bilmem neye falan filan. Tutar bunu söylerdin, derdim ki sen de kusura bakma annelik görevini yerine getirmemişsin. Kadın burada kaç yaşında gelmiş seni aramaya, kaç kuruşluksun ne demek ya? Sen kaç kuruşluksun o zaman?
İbrahim Bey, şu anda beraber birlikte yaşadığın, ondan çocuk sahibi olduğun hanımefendi için namusumu ağzınıza almayın diye hitap ediyorsun.
Ne kadar, tamam kapattık telefonu, bırak ya. Aa, aramayın siz de kardeşim.
Seni dokuz ay karnında taşıyan, seni doğuran, büyüten, bu hale getiren annene ve kız kardeşine kimsin diyorsun.
Bırak ya.
Sen kimsin diyorsun. Bu ne ahlaka sığar, ne edebe sığar, ne kanuna sığar, ne de insanlığa sığar.
Ya bırak Allah.
Yazıklar olsun.
Ya bırak Hatice teyzeciğim, üzülme sen de.
İşte ciğeri
Yazıklar olsun.
En azından sağ biliyorsun.
atmadı.
Senelerden beri orada yüz lira cebimde varken çocuğuma mama alıyor diyorsun, diyorsun. Bunlara bugüne kadar kaç defa bir ekmek parası, bir peynir parası, bir zeytin parası gönderdin.
Rami Bey üç tane daha çocuğu var.
Borcunu annem ödedi. Sonra geldi
Var. Üç
Bir
borcum var dedi.
tane daha çocuğu var.
de üç tane yavru var. Senin nikahlı karınla üç tane de evladın var. Onlara da bir mama parası lazım değil miydi?
Kim bakıyor çocuklara?
Kendi eşi çalışıyor, okulda çalışıyor çocuk. on altı yaşında kendisi çalışıyor. Çocuk bile çalışıyordu ya. Biz çocuklara ailesine dayanamadığımız için bu- onlara çok üzüldüm. Gerçekten artık hani bundan değil yani abimden değil. Bile annem borcum var dedi. Kredi bile çektirdi.
Evet ya. Hı?
Kredi bile çektirdi kendisi. Annem gül kredi bile çekti ona. Yani biz ne yaptık ki?
Tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Biz o çocuklara üzüldüm. Tamam gelsin boşansın. Boşansın nafakasını da versin. O zaman ne yapıyorsa yapsın Gönül Hanım'la. Gerçekten böyle değildi aslında. Hani ben bir an o bile değil sandım. Ya.
Evet, hem parası yok hem işi yok hem yeni çocuk yapmaya herkesin her şeyi var. Ben de anlamadım yani bu çocuk yapma meselesini.
Hı hı.
Bu insanlar bu çocuk yapmayı ne sanıyorlar acaba? Hani bu bir spor falan mı yani? Bir tane daha yapalım. Tamam.